Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Şimdi size bir fotoğraf göstereceğim. Bu fotoğrafı çeken benim. Depremin hemen arkasından bölgeye yardım için gittiğimizde ve partimiz adına hastane kurmak için gittiğimizde çektim bu fotoğrafı. Bu fotoğraf çok ibretlik bir fotoğraf. Sadece bir hastane fotoğrafı değil. Aynı zamanda bir ucube sistem fotoğrafı. Burası Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Depremden bir hafta sonra çekilen bir fotoğraf. Gördüğünüz gibi bu hastanede herhangi bir yıkım yok. Sadece sıvalarının çatlağı söz konusu. Acil girişinin hemen önünde üst tarafında çocuk ve yetiş, yetişkin yoğun bakımı var. Ve buranın kapasitesi yüz altmış. Şimdi bunları niye söylüyorum? Çünkü burada inanılmaz bir dram yaşandı depremin hemen arkasından. Hastanenin nasıl kurulduğunu anlatayım. Hastane iki bin on yedi yılında açıldı. Açılmadan önce hastanenin aslında bir su havzasına yapıldığı ortaya çıktı. Ve bunun için projeler değiştirildi. Fakat ne hazindir ki bu projeler değiştirilirken hastanenin yanındaki elektrik ve oksijen sistemlerinin projelerinin değiştirilmesi unutuldu. Deprem gecesi, o vahim gece hastane binası yıkılmadığı halde ne yazık ki o projede ihmal edilen, unutulan elektrik sistemleri ve doğa, gaz sistemleri yıkıldığı için, çalışmadığı için hastane gazsız ve elektriksiz kaldı. Peki sonuç ne oldu biliyor musunuz? Şu yoğun bakımda bulunan yüz altmış yataktaki hastalar ne yazık ki oksijen alamadıkları için, elektrik gelmediği için, yoğun bakım cihazları çalışmadığı için hayatlarını kaybettiler. Bundan sonra daha vahim şeyler başlıyor. Hastaneye yardım için gelmek istedi yardım kuruluşları. Hastaneye giremediler. Şuradan gördüğünüz acil üniteden hastanenin içine girmek istediler. Fakat ne hazindir ki hastanenin içerisinde katlar arasında merdiven yapılması unutulmuş. Projede yok. Yangın merdiveninden çıkmak istediler. Yangın merdiveni kilitlenmiş. Ve oradaki yüz elli hasta ne yazık ki oksijensiz kaldığı için, elektriksiz kaldığı için hayatını kaybetti. Hastaların dökümlerini almak için hastanenin otomasyon sistemine girmek istedim. Bu fotoğrafların hepsini ben çektim. Bir hafta çalıştım burada. Otomasyon sistemine girmek istedim. Sağlık Bakanlığı ne yaptı biliyor musunuz? O gece otomasyon sistemi foneti devreden çıkarttı. Gerçeklere ulaşamayalım diye. Ve burada hastasını devlete teslim etmiş, emanet etmiş bir sürü vatandaş şu anda bu yıkılmayan bina içerisindeki kaybolmuş cenaze.
Bu ucube resmin, bu fotoğrafın, bu Türkiye fotoğrafının mutlaka üstüne gidilmesi gerekiyor. Bunu bizatihi çalışmış ve bilen birisi olarak söylüyorum. Tam dört ay önce Sağlık Bakanı'na bir soru önergesi verdim. Bu sorduğum soruların hepsinin cevabı bende var. Ben orada bir ay gece gündüz çalıştım, arkadaşlarımla, partili arkadaşlarımla beraber bir hastane kurdum. Ve buradaki bütün bilgilere ulaşmak için verdiğimiz soru önergesi tam dört aydır cevaplanmayı bekliyor. Çünkü cevaplayamayacak. Cevaplaması halinde hem bakanlık hem de bu ucube sistem bu rezaletin altında kalacak. O sebeple ben bu verilen önergenin çok önemli olduğunu ve bir ayıbın, bir ihmalin açıklanması için çok kıymetli olduğunu söylüyor. Hepinize saygılar sunuyorum.